Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte burada bu hatta nasıl yumurta toplanır onu göstereceğim arkadaşlar size. Ben arkadaşlar şimdi diyelim bir tane yumurta bulalım. Haydi. Mesela şey nerede? Şu jetpack. Jetpack. Arkadaşlar şuna. Diyelim. Tamam, yanlış. Keşke Robux'um olsaydı da onunla. Arkadaşlar diyelim siz bunu almak istiyorsunuz. Değil mi? Hançer'i arıyoruz. Hançer. Hançer bunu arıyoruz. Bu ne? Tamam, hançer aldık ya. Mesela ben de mesela şu yumurtayı almak istiyorsunuz. Bunun üstüne bunu atın. Olmadı. Olmadı arkadaşlar. Mesela diyelim olmadıysa bunu alırım. Böyle şeyimizi atıyoruz. Sonra bu böyle olacak değil mi? Değil mi? Böyle gidecek. Nereye gidecek bilmiyoruz. Sonra bekleyin. Bekleyin, bekleyin, bekleyin. Sonra arkadaşlar canım gidiyor. Çıkın. Alabilirsiniz. Alamazsanız Allah rahmet eylesin. Anne canım çok az. Sizin için alacağım. Alamadım. <laughs> Neyse arkadaşlar. Bir şey yok. Önemli değil. Benim yaptığım aynısını yapın olur. Yani sahte değil. İsterseniz deneyin. Arkadaşlar yumurta nereye gidiyor ya? Şimdi arkadaşlar adam gidiyor ya. Oha adam uçuyor. Yo vallahi adam uçuyor. Hayatımda ilk kez görüyorum. <laughs> Şimdi şey istedim ya. En konuları koyarım mı? Lan. Nereye koyuyorum ya? Şunu çekebilir misin? Aferin sana. Abi ben ne yapıyorum ya? Abi adam uçuyor ya. Küçük adam. Küçük adam ya. Uç, ben daha uçamam. Aa, balonlarla uçuyor. Bak arkadaşlar ben yumurtaları böyle kazandım. Bunlar 16 Nisan'da açacak. Bunu aklınıza attınız mı? Buna değiyoruz.
Değdik ya buna. Ne yapacağız şimdi? Çok bilmiyorum arkadaşlar ben de yani. Bazılarını biliyorum, bazılarını bilmiyorum. Okunu attık şimdi. Bilmiyorum. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar neyse. Onda ne yapacağını bilmiyorum. Biliyorum bazılarını, bazılarında %0. Zaten şunlar alınmıyor. Yani şöyle. Arkadaşlar hepsi aynı. Aynısı. Hançeri buraya koyuyoruz, tamam mı? Buraya bunu atıyoruz. Tamam. Bunda böyle bir şey çıkacağız. Mavi, mavi, mavi. Tamam. Bunları doğrulayın. Zaten çok kolay. Ezberlemenize gerek yok. Orada ne varsa onu yapın. Tamam. Orada ne varsa onu yapın arkadaşlar. Çok kolay. Mavi, kırmızı, mavi, turuncu, mavi. Aynısını yapın. Turuncu, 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 kırmızı, turuncu. Yanlış. Turuncu, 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 kırmızı, turuncu. Yanlış mı yapıyorum ya ben? Bak, turuncu, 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 kırmızı, turuncu. Yanlış yapıyorum bir yerde ama nerede yapıyorum bilmiyorum. Turuncu, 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 kırmızı, turuncu. Abi. Oyun bug'a mı girdi? Dur bir mesaj yazayım. Yani girmemiş. Abi kafam karıştı. Ne yapacağım lan ben burada? Abi ne yapacağım ben burada? He? Yapacağım biliyorum ama şu an yanlış yapıyorum galiba. Ay sonunda. Arkadaşlar böyle yumurta uçacak, tamam mı? Tamam mı? Ezberlemenize gerek yok. Benim yaptığım aynısını yapın. Ve böyle bir şey geliyor ekrana. Sonra gelin buradan. Yumurtanız olacak böyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar bunun aynısını yapmak çok kolay. Dünyanın en kolay şeyi. Şimdi hangi yumurta varmış? Orada denizaltı yumurtası vardı. Burada ne yumurtası var? Heh, bu da denizaltı yumurtası. Aynısı arkadaşlar. Aynısı. Buraya neden koyamıyoruz? Dur, buraya gelir mi bu? Abi gidiyor. Ama hançerle bir tutturayım. Gel lan buraya.
Allah kendimi tutturdum. Abi ne oluyor? Heh, tamam şimdi ona tıklayacağız. Gel lan buraya. Ve yumurta uçacak. İlk önce yumurtayı tıklayın, sonra onu atın, sonra yumurta uçacak. Benim yaptığımın aynısını yapıyorum. Sonra yine size yumurta gelecek. Bana hep mavi geliyor. Mavi yumurta. Başka yumurta var mı? Bakayım size onları da göstereyim. Varmış, tamam. Tam gözüküyor mu? Burada yapalım. Ama adam çok saçma yerlere yumurta koyuyor. Mesela bak buradaki yumurta gözükecek mi onu da bilmiyorum. Yani hançer yetişecek mi yetişmeyecek mi onu da hiç bilmiyorum. Arkadaşlar bak şuradaki daha kolay sanki. Sanki buradaki daha kolay gibi. Bu da olmuyor. Abi şunu şey yapar mısın? Arkadaşlar her yumurtanın farklı bir şeyi var arkadaşlar. Mesela şey diyelim. Her yumurtayı farklı şekilde alabiliyorsunuz. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada neler varmış? Bunlar ne? Böyle şeyler var. Şimdi arkadaşlar bunlar ne olduğunu ben bilmiyorum. Bunlar ne? Neyse. Bunlar. Çok fazla. Arkadaşlar şimdi farklı bir takıma geçeceğim. Siyah. Cange, Cange, Cihange. Takımı da tamam. Burada iki tane şeyden varmış. İyi. İki tane var ama. Mesela arkadaşlar bak bunun süresi bitiyor. Hemen ararım. Hançer nerede hançer? Bunu tuttururum. Var ya bu imkansız ya. Ben bunu neden geçtim? Neyse bu üstüne haydi git. Ben bunu yapamıyorum. Nasıl yapacağını bile bilmiyorum. Bu olmuyor. Size gösterdim işte. Yumurtalar aynı yumurtalardan veriyor arkadaşlar. Hepsi kolay alınabiliyor. Hepsi çok kolay. Ben işte şu roketi göstermedim he. Dur şunları bir alalım. Bunlar lazım. Gel buraya. Gel buraya. Tamam. Tamam. Bak havada uçuyor.
Şunu da ararım. Kendimi tutturdum. Şimdi arkadaşlar bakın bak bak bak. Bak gelmiyor gelmiyor. Bak gel gel gel. Gel pis pis pis. Oğlum gel. Ne yapayım sana? Şunu ararım. Roketi nasıl aranıyor onu da göstereceğim size. Sarı takımda galiba o. Aynen. Sarı takıma gideceğiz. Arkadaşlar bunları alabilirsiniz. Hepsi aynı. Ben alacağım çünkü 16 Nisan'da bu yumurtalardan çok mükemmel eşyalar çıkacak. Arkadaşlar yani. Şimdi arkadaşlar şunu aldık mı? Aldık. Şimdi sarı takıma bir geçelim. Bir şeye bastım ya. Sarı. Tamam. Benim takımıma kimse geçmiyor. Abi sen nasıl uçuyorsun? Şimdi arkadaşlar. Şöyle. Ya ama kenarda olma işte. Hançerimizi atıyoruz. Ne oluyor orada ya? Boom. Ya kendimi tutturdum ya. Neyse. Abi şimdi sen gel. Gel bakalım. Ne yapıyor bu? Arkadaşlar bu böyle şeyler yapıyor. Deliriyor. Uçuyor. He tamam. Şimdi roket böyle aranıyor. Böyle. Böyle arkadaşlar. Bütün yumurtaları alınca şey açılıyor arkadaşlar. Bütün yumurtaları alınca. Arkadaşlar şu an denizde yumurtalar dolaşıyor. Cüce yumurtasını alacağım ben. Olmadı. Şimdi arkadaşlar almaya çalışıyorum. Alırım inşallah. Haydi haydi be haydi be. Tutturamadım ya. Almayayım arkadaşlar onu. Oraya git. Öbür takıma git. Beyaz takım. Mor takıma git. Mor takım mor mor mor. Attım. Haydi be hadi be. Olmadı. Yapacağım bunu ben. Yapacağım. Daha şeyler kaçıyor. Ben cücenin sabununu da unuttum. Unutmadım da biliyorum ama olmuyor. Arkadaşlar şimdi boss'a gidelim bir. Boss fight. Bunu aldık. Yes. Bunu da almıştık. Küçüğü almadık. Küçüğü alınmadı. Roketi aldık.
Şimdi arkadaşlar bunu aldık. Bu ne? Bunu almamışız. Bunu almamışız. Bunu almadık arkadaşlar. Bunu almadık, o yüzden robota gidemiyoruz. Robota gidemediğimiz için de return diyelim. Arkadaşlar şimdi hangi takımda o? Hangi takımdan gelmiştim benim? Şimdi metur dedim. Siyah takıma geçeceğim. Bekliyorum. Bu arada şu robotu almayı çok seviyorum ben. Robot yumurtasını büyük yapmış. Yani mükemmel ya bunların alma arkadaşlar. Yani bu kadar kolay şey kasabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ne diyor buna? Kırmızı, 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 kırmızı. Tamam, çok kolay. Arkadaşlar kırmızı, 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 kırmızı. Ulan mavi bastım. Kırmızı, kırmızı, kırmızı.
Canım.
Anne videodayım.
Delik ya yani.
Anne, tamam bir dakika. Kırmızı, kırmızı, kırmızı. Bu. Tamam. Son bir tık. Bu da kaldı. Son bitiyor. Mavi. Bu. Mavi. Mavi. Oo. Daha yaptıracak bize. Tamam arkadaşlar bu yumurtayı da aldık. İyi. Robot yumurtası. Bak buz var. Buz da alalım. Buz da çok kolay arkadaşlar. Aa, buz böyle yapmıyoruz arkadaşlar. Buzu da göstereyim size. Arkadaşlar şimdi hançer'de değil. Hançeri silin. Ama hançeri koyun. Yumurtanın üstüne tıklayın. Tamam mı? Hançeri alın. Ortaya yapıştırın. Değil mi? Şimdi ortaya bu hançeri koydunuz ya arkadaşlar. Bunlar çevrilecek, çevrilecek, çevrilecek. Böyle. Şimdi ortaya basın ve yumurtanız burada. Bunları da çak. Sonra yumurtanızı gelip böyle yapın ve yumurtanız uçacak. Bakın uçuyor, yumurtanız uçuyor. Bu yumurtanız da orada. Arkadaşlar bu nasıl sağlanıyor ben bunu bilmiyorum. Nasıl sağlanıyor? Ben çok bilmiyorum. Şu yumurtası ve bu yumurta kaldı. Bunu da nasıl yapıldığını bir çözsem. Bakın. Kırmızı.
Mavi. Beyaz. Yeşil. Bir yapbozu çözmeye çalışayım. Çok iyi yapboz bilmiyorum ama ben. Arkadaşlar bunu da almalıyım ya. Robux vermek istemiyorum. Robux'um yok zaten, of. Şöyle. Şu arkadaşlar bu ne ya, neyse. Neyse. Cüce yumurtası. Bak cüceyi alacağız. Tamam mı arkadaşlar? Sonra bunu almayacağız. Onun sarını hiç bilmiyorum arkadaşlar. Bana söyler misiniz? Of ya of of of. Şimdi arkadaşlar bu ne ya? Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Bir de videoyu bitirmeden bir şeye bakayım ben ilk. Nerede? Bakın çok bağlı. Arkadaşlar neyse. Bir şu taktiği yapabilirsiniz. Bunu video şu menü yapıp save motor ne işe yarıyor? Ne arkadaşlar? Bu ne? Neyse arkadaşlar boş bir şeymiş. Voice diyelim. Neyse arkadaşlar böyle bir şey yapabilirsiniz. Benim yaptığım aynısını. Arkadaşlar bunu yaparsanız çok güzel olur. Yanında hançer koydum ben. Böyle gördüğünüz gibi ranch diyelim. Arkadaşlar böyle para kasabilirsiniz. Bu neden düştü ya? Düşmanını bunu hançeri kaldırın. Arkadaşlar bunu yapmayın, bunu yapmayın, bunu yapmayın. No no. Yapmayın arkadaşlar bunu ya. Hançeri kaldırıp yapın ya da daha büyük yapın. Hançeri kaldırıp yapın arkadaşlar. Hançeri kaldırın yoksa olmuyor. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Görüşürüz. Bye bye.